Arkadaşlar dünyanın 1365. saatinden sonra şu oyuna girdik. Ah. Dünyanın en iyi oyunu şimdi bir hay.
Abi
Şu Aras SDV Aras SDFGH kim? Ha, Sasuke ise Sage sıkıntı.
Abi benim.
Sen misin? İbo Can Polat mı Sasuke? Ayda oğlum sen niye jet alıyorsun? Mal mısın sen?
Jet güzel mi abi?
Mikim kötü mü? Oğlum sen niye istalok atıyorsun ona ya? Mal.
Abi fazla jet diyorsunuz ya, ben de bunu iyi sandım aldım jet abi.
Asken.
TR cosplay yapıyor.
Hadi başlasanıza.
Direkt, lan nasıl başlasana? Geri, adamlar da alıyor biz de al. Saniye.
Ya Ozan abi başla.
Abi tam harbiden TR player ya.
Sasuke.
Efendim abi.
Nasıl ileri geri? Aa, karşıda smoke var mı? Oy, Brimstone almış.
Dur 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 ben de abi.
Oğlum adamlarda bu arada. Sage ve şey. Oğlum adamlarda kaç flash var? 1 2 3 3 flash var. Bizde ne var? Dur ben videoya gireyim önce bir.
Yürek var abi.
Ya ben niye videoya giriyorum ki anasını satayım? Zaten şu videoya nasıl gireceğimi gerçekten bilmiyorum.
Abi,
ya sus!
Ne? Tabanca niye sol tarafta?
Nasıl tabanca niye sol tarafta?
Sağdan nasıl tutacağım?
Tamam sağında sağını solunu bilmiyorsun. Sağında işte.
Hayır.
Yani
abi tabanca soldan tutuyor. Sol elinde.
Sağ elinde bize göre. Yani sağına doğru duruyor. Şöyle.
Hayır abi bende sol taraftan duruyor.
Ya fark ediyor mu? Fark ediyor mu? Boş ver ya.
Abi bu arada var evet oyunda öyle bir olay.
Var mı? Boş ver. Gel gel Sasuke gel sen benimle. Ya dur. Şafak sen duvar al. Duvar al Şafak. Şafak duvar al. Arkadaşlar beğenir misiniz lütfen? Kanser olacağım da 2 saniye.
Yasin.
Sasuke. Duvar al. Duvar al. Duvar al. Aldın mı duvar?
Aldım abi.
Buraya C at.
Aldım.
Burada da yok bu arada. A yok.
Koyarım nasıl yok?
Lan durun ses kasıyoruz durun.
Bu arada kaldı abi.
Bana can, bana can, bana can. Heal me, heal me.
Abi,
ya ne arıyorsun orada halen daha?
Abi duvar üstüme kapandı benim.
Oğlum.
Lan Barış abi beni bıraktın.
Ya.
Barış abi.
Şafak. Heal, heal.
Tamam, hangi tuşlaydı?
E, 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 sol klik.
Senin Ananı avradını. Ya çekil. Bal.
Kaçlar?
2-2.
Şafak abi niye duruyorsun ki?
Hadi hadi Şafak.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Araya bak, şuraya bak.
Evet abi.
Çözmeye başla.
Aha.
Dörde basılı tut. Dörde basılı tut.
Çöz çöz.
Çözdürün yeni yeni.
Helal.
Bak bak duvara öyle bir at ki ben yukarıda kalayım. Tamam.
Geç abi.
Geçtim.
Bana mı diyorsun abi?
At. Tamam.
Abi B'de ses var.
Clear. Çok güzel.
Aa, yan tarafta.
He vurdun.
Can ver bana can gel.
Gel gel.
Bir düşman
Gel kit ver gel.
Lan.
Gel gel vereceğim can ya. Bak bak burada.
Lan yanlış. Dedim abi.
Arkadaşlar bu olayı harbiden açıklayabilirim bu arada. Ben öyle bir fail oğlum Ben bir kör attım, kendim kör oldum anasını ama sürekli oynamıyorum.
abi?
Oynasam number one'ım yani.
Tabii.
Şafak'ta 3 kill mi var lan? Oğlum.
Ben nasıl alacağım?
Ozan seni niye biz immortal diye aldık ki?
Aa B'deler.
Gene mi B'deler?
Biz burası
Yo B değil, B değil.
Aa bura. Bir bas kardeşim.
Bana gelirlerse vur.
Bu niye kör attı?
Sasuke şuraya
Ya oha ya.
Allah'a emanet, benim canım yok.
Oğlum burada burada.
Duvar kurmuşlar abi.
Öldük abi.
Abi burada da var.
Tamam, bak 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 bak, iyi izle iyi izle.
<laughs> Kapat abi.
Silah tut abi.
Oğlum vandal var adamda. La sonunda.
Sasuke izle. Sasuke izle abi.
Sasuke can atıyorum.
Ya. Zıpladım vuramadım abi.
Oğlum PUBG değil, PUBG değil. Sasuke gel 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 Sasuke gel gel.
Hangisi?
Gel gel B'ye gel, B'ye gel, B'ye gel. Kazanacağız, kazanacağız. Dünyanın en kötü oyuncularıyla oynayabiliyoruz ama kazanacağız. Gel buraya. Çık.
Bas,
Çık Sasuke çık.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ananı avradını vursana Barış abi ya. Abi git diyor vurmuyorum ben ne yapacağım abi?
Çok güzel, çok güzel.
Emir.
Zayıf oyuncu.
Bekle bekle bekle.
Gidiyorum.
Ver ver.
Ama bana can atmazsan.
Emir oradan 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 yürü yürü yürü. Emir içeride içeride içeride.
Sağında abi sağında.
Ne yapıyor? Lan vursana. Tamam. Abi ben nasıl vuramadım ya? Ben size bir şey söyleyeyim. Bu oyunu kazanırsak.
Gel, gel.
Bak ben sana çok güzel bir silah atacağım. Gel buraya.
Bunda çok iyi var.
Bak.
Gel gel kaçma.
Gel buraya gel.
Gel lan.
Gel buraya. Al bunu. Bak ben bir şey istedim tamam mı?
O bir şey değil mi? Tek atıyor.
Ben bir şey istedim. B'ye bas, B'ye bas, B'ye bas, satın al diye bir şey var. Tıkla ona.
Lan dur dur.
B'ye bas. Benim yanımda böyle benim ismimin yanında satın al var. Bas ona.
Bence saklan moruk.
Ve silahımı ver, silahımı ver gidin ben.
Yok.
Aynen kardeşim.
Yok.
Emir abi aldı ya. Versene lan.
Oy bizim adam açıldı öldü. Buzu kurup açılmış bu arada. Nasıl yaptı ben de bilmiyorum onu. Ben geleceklerini zannetmiyorum buradan da bakalım.
Cehennem.
Emir öldün.
Ya altıma buz koydu.
Yakın.
50 de seç.
3 kişiler 3 kişiler Barış abi.
Ölmediği sürece ben buraya bakıyorum.
Sağda sağda.
Hepsini aldım abi, 4 tane asistim oldu.
Sağda diyorum.
Oy, ah be.
Ya biz seni niye aldık Ozan?
Ya abi ne alakası var ya?
Mid smoke, mid smoke. Ses geçiyor önümden.
F13.
Bekle.
Kuş attı abi.
Oo aldım ama. Aha. Aha. Aldım. Ozan sinirlendi.
Abi?
O da orada, o da orada, o da orada.
Bana bırak, son kişi bana bırak. Koşuyorum ben. Oha, adam hile.
Adam ne yaptı lan size öyle?
Gördün mü?
Adam güzel oynuyor bu arada.
Boş boşuna ben öldüm şimdi gel silah al yine.
<laughs> Bu mantık bu kafayla oynarsa olmaz ama ha.
7000 param var Sasuke zaten.
Sasuke B'ye bas ve bir B'ye bas.
Dur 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 dur. Ananı avradını. M249 oldu.
Şafak armor al kanka.
Git Sasuke git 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 git.
Aa iki kişi var, iki kişi var.
Oy, ananı avradını. Oha.
Ya harbiden biliyordum ben sağda olduğunu. Emir ne yapıyorsun? Biri sniper bakıyor, biri normal bakıyor.
Lan avradını.
Emir öyle bir oynayış yok bu arada ya.
Zaman kalmaz zaman.
Dur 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 dur. Dur hayır aptal başka. Şimdi spike kurunca zaman yenilendi. Aa, silahını değiştirmiş. Operatörle beklediğini düşünmüyorum ben onun.
abi?
Çok iyiydi.
Abi bu arada bir şey değil mi? Bekliyordu galiba.
Çok iyiydi.
Alayım mı varsa?
Operatör değildi ya o. Yo yo yo.
Dur bakayım. Ha, yok tamam.
Değil, değil. Operatör olsaydı ölmüştün.
Abi versene bana silah ya. Yok vermiyor ki abi.
Sasuke. Sasuke al artık silah al. Artık silah al. Sen o demeyecek şey var ya dedin ya.
Gel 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 kaçma gel.
Bir dakika bir dakika. M249 dedin ya.
Al ya.
Onun solundakini al.
Gel gel Sasuke.
Evet tamam. Al bak daha güzel attım sana. At.
<laughs>
Yerde yerde. Hah. Bu daha güçlü.
Güzelmiş lan.
Nasıl?
Vallahi bu güzel abi.
Neredeler?
Ses yok.
Bakıyorum.
Temiz abi şu an.
Burada bir var, iki var. Bittiler.
Gel şöyle gel.
Gidiyorum abi.
Buradalar.
Aa var galiba.
Dur dur evet şuna basacağım uçacağım abi hadi izleyin.
Gene bir daha smoke. Ya aptal duvara atma. Oradalar oradalar. Yok gibi.
Geldik abi, nerede adamlar?
Bunu aldım abi.
Çok iyi abi.
Tamam Vanlı gitti. Hadi be 74 buldum. Sasuke sağında. Çok. Sasuke bak demeyecek dediğim bir silah vardı ya. M249 gibi dedin. Onun iki üstündekine tıkla. Bir değil iki üst. Ha bak sana çok daha güzel bir silah attım. Al. Aa, bire bas bire bas bire bas.
Bunu almam ben.
Nasıl bire nasıl?
Uy.
Çok iyi.
Yolu açacağım.
Nasıl?
Bu nereden olur abi? Yakını sıkıyor değil mi abi?
Evet.
Dur, kapatma hemen.
Eski nişancı kar 98 bu.
Kapat kapat hemen, burayı açacaklar. Kapat.
Fuck.
Ne abi nerede?
Lan oğlum.
Kanka midde ses var bu arada.
Son 30 saniye.
Sağda 1500 param kalmış değil mi abi o mu?
Ay.
Oy.
Ay al al opu al opu. Ay opu al opu al aslan benim be. Bu sefer vuracağım. Bu sefer vuracağım. Bu sefer kesinlikle vuracağım.
Aldın, aldın.
Bu sefer kesinlikle vuracağım.
Kaçtım ben abi.
Gel şöyle.
Oy!
Kar oy.
Soluma bak, soluma bak. Solumda.
Gel gel gel.
Çok iyisin.
Vurdum.
İlk killini aldı.
Abi burada varlar bu arada. Bunları vurursunuz.
Emir operatör var bende.
Sıçtık abi. Ya nasıl öldürdüler beni ya?
O ne? Bıçak.
Önünde abi.
Hadi be.
Helal.
Bıçağa kadar giderdi galiba.
Abi silah versene yemin ederim bir adam öldürdüm. Çok iyi abi.
Neyi yapardın be?
Gel, gel. Silah ver silah bir adam öldürdüm. Ver ver abi ver abi.
Tamam ben sana çok daha güzel bir silah atacağım.
Gel, gel.
Tamam mı?
Lan aynı istiyorum ben abi.
Bekle. Bekle bekle. Dur dur. Çok iyi. Bende onun bak diğeri var. Dur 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 dur.
Daha iyi abi.
Bekle. Al bunu.
Oy. <laughs>
Nasıl?
Abi.
Nasıl?
Pompalı bu. Uy çok iyi abi.
Abi bak atma atma.
Çok atarım abi.
Hayır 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 hayır. Yapma. Sen alma.
Barış bunu attım yere alsana.
Silah burada.
Dur. Gel gel. Gel Sasuke. Önüne git.
Burası.
Git git, sniper var bende. Git önden.
Ya.
Git. E ya E bas. E bas.
İntikamını aldım.
Ya sağında ya.
Aa oradalar. İçerideler.
Abi ya. Aa! Emir. İle aha. Ha.
Oy.
Çok güzel.
Emir abi versene bana bu silahı.
9 10 11 son round. Güzel.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kardeşim gel.
Oh be. Kendi silahıma dönmek kadar güzel bir şey yok yemin ediyorum.
<laughs> Al Sasuke.
Versene.
Sasuke gel. Atayım mı?
Ya atıyorum almıyor.
Atsana lan.
Atsana lan.
Aha dur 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 buymuş.
G'ye bas.
İstemiyorum. İstemiyorum kardeşim.
G'ye bas.
G'ye basarsan rengi değişiyor. Hayır hayır rengi değişiyor mal.
Atıyor atıyor biliyorum abi ben onu.
Oynasın abi.
Gördüm
Uy, mitteler mitte.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dur dur yeşil işaret.
Bir gitti. Can lazım bana.
Abi basmadım bu ulti aralarına dalıp.
Attım abi.
Oy geliyor.
Spike ortada düştü.
Baba çıksan görmeyecekler, çıksan görmeyecekler.
Geri geldi.
Hayır.
Aa, sağdaymış.
Ananı seveyim.
Bir düşman kaldı.
Abi işte yorunun bu hali çok iyi ya.
Taraf değiştiriliyor.
Emir gördün mü?
Aynen.
Sen öyle bir diplerinde geçiyorum ki kenarlarından.
Gel gel gel. Ozan abi senin silahın çok iyi.
Ne kadar baslarsa o.
Şimdi yok ki diğer el var. Şimdi yok o.
Ver.
Para yok ki.
Ben güzel bir tane
Oğlum ilk round bu. İlk round bu. İlk round olduğu için böyle.
Bak sol taraftan al bana.
Güzelmiş abi.
Al bak ben benimkini atıyorum sana. Al. Al. En iyi tabanca bu geliştirilmiş bile. Emir atsaydın ya çocuğa.
Aldım kaçtım abi.
Ha Frenzy aldın gerçi, gel gel tamam. İyi o. Gel.
Uy güzelmiş abi.
Harcama mermisini. Harcama mı?
Sasuke, Sasuke, Sasuke gel be. Sasuke gel be.
Bu işte. Bu akrep işte. Ha.
Sasuke gel şu köşeye geç. Köşeye geç. Dur bakayım böyle.
Ne yapacaksın kardeşim?
Dur.
Aptal.
Lan.
Onu bile yapamadı. Buradalar buradalar.
Neyi kırıldı kardeş?
Kardeşim zayıf oyuncusun diye olabilir.
Ya.
Kusura bakma. E'ye basacağım uçacağım abi.
Ben burada saklanıyorum abi, video biter.
Lan vursana adamı. Bana can, bana can, bana can. Bana can. Bana can. Bana can. Heal me.
Ah öldüm.
Nasıl atacağım? Şöyle atayım.
Ben de.
Zıplayalım.
Lan.
Karıştırdım abi.
Tamam bu gitti. Spike kimde? Kur kur kur. Dörde basılı tut. Dörde basılı tut. Dörde basılı tut. Dörde basılı tut.
Tamam.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Bir dakika. Ben kapıyı kapattım.
Oy Emir.
Emir clutch attı lan orada. Emir'in 19 kili var.
Abi bir şey diyeyim mi? Uf, bomba, iki bomba çektim, bir sağa bir sola. Tak zıpladım sağ tık. Vay, bir şeyler yaptım abi, ben de anlamadım.
Bayağı iyisin.
Teşekkür ederim abi.
Oho, silahıma baksana da yeni silah buldum.
Ne o?
Sasuke ejderha vereyim mi sana? Ejderha vereyim mi?
Ejderha. Sen misin bu ejderha? Versene abi.
Allah versin kardeşim.
Şaf şafana gel.
Sasuke kaşınıyor kardeşim. Allah
Kardeşim orada var. <laughs> Bekle bekle bekle. Sakince attım onlara.
Harbiden adam. Bu adamlar ses duymuyor mu?
Abi bence bunlar yok, oyunda yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi.
Harbiden ses duymuyorlar ya.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi.
Şafak abi verecek mi?
Son bir savaş daha.
Al kardeşim gel.
Ver ver.
Şeyi anlamadım abi ben. Adamlar bak yeri tutmaya çalışıyor abi, tamam mı, sağ kenarda?
Evet.
Neredesin?
Ama gözüktüklerinin farkında değiller.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adamın arkasına E attım. Halen daha böyle bakmaya devam ediyor ileriye.
Sasuke al.
Aynen aynen abi, fena fena.
Adamını vurdum. Adamını vurdum. Brimstone size sıkmaya çalışıyor orada.
O daha uyanmamış abi, uyanmamış.
Kafayı yemişler abi.
Oha, duvara kafa Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun lan?
Aa solda da solda gördüm. İşte bir tane C atacağım abi, bekleyin.
Körünü attım sana.
Tamam. Bana bir can. Please.
İyileştiriyorum.
Teşekkürler.
Dolduruyorum.
Ya bir tane aldı lan, arka sıkıyor.
Abi! Guardian.
Ortada düştü.
Ya arkadan sıktım.
Abi silah güzelmiş.
Yok bu.
4 flex.
Uuu, efsane bu.
Aldı aldı, diğer ikisini de aldı.
Bir düşman kaldı.
Bırak bırak. Birisi bir aslında bırak.
Sağlar aldı.
Anana
Bırak. Ölsene ölsene, hayır. Hayır.
Öldüreyim mi? Anlık ne yapacağımı şaşırdım bu arada.
Aşağı doğru tuttu. Allah bir yaksın, aşağı doğru tuttu. Gördüm.
Kendinde görün.
Gel gel bana ejderha ver, yoksa ben oynayamam hadi.
Neyi vereyim? Bir kilim var lan zaten mal.
Vallahi işte bir kilo onda aldım.
Tamam.
2 kilo
Al bunu. Seni gidiyorsun önden, eğer adam vuramazsan bittin. Bana bunu alama. Bana alama. Bas B'yi satın al istiyorum ben.
Hayır abi ben aldım sana.
Tamam. O abim almayı da biliyor. Arkanda arkanda. Arkanda arkanda silah. Şurada. Git hadi. Bırak bırak bırak. Bırak. Şafak dön dön dön. Bırak bu VS atsın bakayım. Gir o şuraya gir.
Geç.
E'ye basınca gidiyorum, uçuyorum abi.
Ortada düşman.
Ben bu arada arkada bekliyorum böyle.
Oğlum bu çocuk nasıl ortada düşman var diye biliyor.
Ya mal mısınız abi ya?
Ne yaptık ki?
Bomba attım.
Bana şey attı abi. Görünmezlik.
Yo yo, görünmezlik bombası attım Sasuke ben sana da görünmez olamadan anlamadım.
Mid.
Ne yapıyorsun bebeğim?
Helal.
Lan!
Oha!
Abi sar!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Spike ortada düştü.
Nereye pusmuş o?
Vallahi.
Ne yapayım?
Kanka sanki alabilecek misin gibi hepsini.
Harbiden soruyor ya.
Oy.
Aa,
İnandım ha, inandım. Harbiden biraz o da inandı. <laughs> Kafasına.
Verecek misin ejderhayı yoksa yenileyim mi?
Şafak gel gel, ben sana silah alacağım. Şafak gel.
Yenileyim mi?
Aldın her şeyi iade et. Kardeşim aldın her şeyi iade et kardeşim.
Nasıl edeceğim?
Sağ klik
Kalkana da iade et.
Ettim.
Parası. Neyse şunu alsana, bir şey deneyeceğim.
Ya uğraşamayacağım seninle.
Abi.
Zayıf oyuncu.
Neyse.
Bay bay.
Bak hepiniz önce Yeşil oldum, ben kaçıyorum.
Burada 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 burada. Mal mı bu çocuk?
Helal. Flash attım içeri abi.
Abi herkes operatör almış. Beni kaldırmam var mı?
Yok abi.
Oğlum sen kimi kaldırmaya harcadın ki?
X'e nasıl
Emir abi.
X'e basıyorum, kabul etmiyor.
Hayır oğlum o az önceki round
Kapıyı kapattım, kaldırabilirsin.
Brand'da yok oğlum, biriktiriyorum.
Hayır durdu. Oyun sıfırlandı bir kere.
Üstünüzde adam. Emir.
Tamam da yok işte şu anda.
Anana avradı nasıl vurdu ki beni abi?
Ay ay.
Çok anlık geldi abi.
Ne yapıyorsun?
Ayakta kalan son oyun.
Kandırıcı var adamlar. Görmemiş olan beni.
Oraya düşünce galiba silahın ucunu görmüyor muydu?
<laughs>
Ya o kadar da zayıf olma abi.
Bu doğru. Oha.
Ne yapıyor?
Ejderha, ejderha işte bu abi.
Gidiyorlardır diye düşünüyorum. Yoldalar.
Bakalım.
Bekle.
Arkala arkala.
Hayır, hayır.
Son 30 saniye.
Arkalama arkalama, hiç arkalama.
Son 10 saniye, son 10 saniye çıkıyorum abi.
Son 6 saniye çık, 2 saniyede de kurarsın. Yani 2 saniye gitmek. Yo 7 saniye. Sen geç 8 saniye çık da malsın çünkü.
Uy. Çık çık şimdi, çık çık.
Yavaş yavaş çık Emir, yapamayacaksın sen.
Son 10 saniye.
Emir kur.
Lan çık.
Oo.
Güzel döndü ha. Bir şey değil mi?
Evet. Adam nasıl? Adam niye oraya bakıyordu?
Boyutlar arası 9 ayı.
Korktum.
İşime gelir.
Harbi o muhtemelen abi benim aşağı girdi mi gördü.
Vallahi param kalmadı.
Ha.
Arkadaşım gitti, acaba girdi mi girmedi mi emin olamadım abi. Arkadaşım gitti beni arabayı.
Ya ne istiyorsun oğlum? Bir tane kilim var. 13 defa ölmüşsün. Yaşın kadar ölmüşsün ya.
Şafak G'ye bassana.
Bana al, bana al, bana al.
Tamam.
Ver ver ver.
Tamam ben başka bir silah alacağım.
Al bunu. Bunu al, bunu al.
Ben de yere atma tuşunu arıyordum ha. Atsana gerizekalı. Param yok.
Atarsa adam.
Buraya buz attılar. Dön dön dön.
Silahsız kalsın çöpte falan.
<laughs> Dönün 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 dönün.
Silahımı çaldı abi.
Ya dön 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 artık.
Kardeşim.
Ey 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 ey.
Ben pistolle oynayacağım.
Ve bu takımla nasıl win aldığıma şaşırıyorum şu an.
Esra kardeşim ağlamayın lütfen. Lütfen Şafak abi.
Abi girsenize.
Hayır,
Gir gir gir. Ben artık önüne girip ölmek istemiyorum.
<laughs> Oy.
Bak ya. Deş atarak gidiyor. Ama fark ettiyse diğer yere gidiyor ondan sonra.
Abi kaymalı gördün mü?
Şafak sana dikkat et. Aa, smoke geldi abi, bekleyelim.
Bekle, C atacağım C.
Gir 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 gir.
Aa Şafak altımıza şey atsana ya.
Şafak buraya buz at.
Altına.
Şafak buraya C at. C at benim olduğum yere.
Orada.
Bize gel.
Yok abi, param yok.
Harbi misin sen ya?
Giriyorum o zaman abi.
Bekle bende ejderha var, izle. Nerede bunlar?
B'de düşman.
Bir tane site abi.
Son 30 saniye.
Hayır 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 hayır.
Ölüm var. Aptal Emir çaldı silahımı.
Emir.
Tabancam var kardeşim.
Emir.
Burada.
Gidiyorum.
Ay, oynarsın abi. Yok,
Lan bu Emir değil mi? Sasuke şuraya geç kur. Sasuke şuraya geç. Dörde basılı tut. Sasuke kur. Sasuke kur.
Son 10
Ya abi ne yapıyorsun, bırak oynayayım ya.
Of.
Lan öldük işte abi.
Aptal zaten.
Spike'ın ne işi var abi?
Bari bana versinler.
X'e bastım abi, bak izleyin.
Çok iyi.
Bıçak verecek bana.
Biri daha var, biri daha var.
Şeyden oldu bu.
Çok iyi.
E'ye ne kadar basarsın dur.
Bas bakayım. Oy ya.
E'ye bastım.
Göstersene bana gelin.
Bak flash attım. Go abi. Ben bait diyorum, vurun.
Al sağda. Ananı senin. Ölmüyor abi.
Gel kanka.
Gel Şafak.
Vuruyorum.
O oyunun bir gram da
Bir düşman kaldı.
Hadi be.
saygısı yok abi.
Ulan
Biraz çalmış olduk sanki.
bebek gibi var ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aha.
Nerede kaldırdı onu?
İpte kaldırdı. Burada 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 burada.
Bir düşman kaldı.
Geldim geldim.
Burada abi.
Çok güzel. Vallahi bu
Saldıranlar kazandı.
Bir gram da zorlanmadım abi.
takımla dünyanın en kötü oyuncularıyla yani iki kişi ve gerçekten daha bayağı alınması lazım.
Onu bir gram da üstüme alamadım abi, haberin olsun.
Gerçekten birimizi aldık arkadaşlar. Uzun zamandır da Valorant videosu gelmiyordu. Dedik ki bunu böyle bir oynayalım. Şaka maka Emir 328 sen vurmuşsun. Ortalama çarpma skoru bende de 328. <laughs>
Aa, abi başladık başladık abi. Şimdi onlar düşünsün. Valorant düşünsün şimdi.
Gerçekten ama yani oyun boyunca bizim Sasuke'nin 20 vurması hasar çatışma skoru harbiden rahatsız yani bu
<laughs>
Yok abi, ben hasar vuruyorum, hasar
çocuk.
9000 parası var abi.
buku var.
Hasar buku.
Hasar vuruyorum, hasar yemiyorlar abi, ben söyleyeyim şimdi.
Aynen öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi unutmayın. Ekran gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilir. Benim 2 milyon olma yolumda hızlı bir şekilde böyle boostlayabilirsiniz diyorum. Ekibin de kanalları açıklama kısmında olur. Onlarla kanala bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.